O insanları hep kandırıyorlar. Allah diyenin arkasından koşanın vay hali. Gelen de aynı giden de aynı. Değişen bir şey yok kardeşim. Yok yok bak.
Çantaların hepsini açın.
Bak.
500 lira içinde 5 lira eşya bulamam.
Bak. Bak ben ben 40 senelik sigortalıyım. 40 sene. 40 sene 16 yaşımda girdim iş yerine.
Met gel profesör konuşuyor gel.
Şu anda ben mahkemeliyim. SSK benim hakkımı vermiyor. İmza birbirini tutmuyor diyor. Resmi prosedüre göre SSK ile mahkemeliyim. Ben emekli yapmıyor. 7 senedir sunuyorum.
Doğrudur abi. Abi emekli olan da pişman zaten ya.
Abi pişman zaten biz geçinecek değiliz yani. Biz diyoruz ki günlük bir simit yiyelim, bir ekmek alalım. Bir yanında bir de soğan olsun yeter. Yaşasınlar.
Emekli olsan ne kadar verir sana?
Bana vereceği 10 bin lira.
10 bin bir.
10 bin lira verecek. E 10 bin lira beni doyurmayacak. Ya gideceğim bir yerde çalışacağım.
Bir senede bak bir senede var ya bak bir senede
Ya gideceğim bir yerde çalışacağım. Ya da oturacağım soğan ekmek yanına koyacağım. O insanları hep kandırıyorlar. Gelen de aynı giden de aynı değişen bir şey yok kardeşim. Vallahi billahi var ya gayrimüslim gelsin iyi benim karnım doysun benim başımda dursun o da Allah'ın yarattığı bir kuldur.
Yönetim değişsin.
Ne var yani ne değişen ne?
Yani CHP'de ne var? CHP geldi ne yapıyor?
Ne var CHP'de? E?
Yo C
Ya tamam olsun. Birinci olsun. Ya kardeşim bu toplum 5 senede birini değiştirmese bu toplumun hiçbir şansı yok. Eskiden köleler vardı karın tokluğuna ak- giderdi çalışırdı akşamleyin gelirdi karın tokluğuna.
biz ondan beteriz.
Şimdi biz şu anda kravatlı ya da üstümüzdeki elbiseyle köleyiz. Karın tokluğuna.
Orta direk mi kaldı?
Vallahi orta direk de yıkılsın, altı da yıkılsın, üstü de yıkılsın kardeşim. Ben aç, aç kaldıktan sonra, karnım doymadıktan sonra orta direk olsa ne olur, olmasa ne olur hemşerim.
Aynen doğru konuşuyor adam.
Kardeşim şimdi AK Parti gitse de AK Parti'nin geçmişte yaptıkları var. Kimse bunu inkar edemez. Bir 5-6 sene rafa içinde yaşadık. Ama şu anda toplum sıkıntılı. CHP de geçse düzeni yine devam ediyor kardeşim. Bunu toplum kaldırmadıkça herkes herkes cezasını çekecek.
Önce millet Atatürk'le kandırdılar, şimdi Allah'la kandırıyorlar. Başka bir şey yok.
Kardeşim Allah'a ben onlardan mı öğreneceğim ya?
Yani sana güle güle.
Benim Allah'ım benim Allah'ım onlardan mı öğreneceğim? Allah diyenin arkasından koşanın vay haline.
Abiye soralım abi emekli miyiz?
Benim içimde o.
Ben yo ben emekliyim. Ben ne ben para yatırırım ne maaş isterim.
Bak bak diyorum ya 40 senedir çalışıyorum. Ben emekli olamıyorum diyorum. SSK ile 7 senedir mahkemeliyim diyorum. Resmi prosedüre göre benim niye imza birbirini tutmuyordu? E, resmi, im, kaşesi var, imzası var.
Ya 30 sene önceyle şimdi imzası bir mi olur?
İmzası var, kaşesi var. Vermişim. Benim hakkımı vermiyor. E mağdurun garibanların hakkını veriyorum. Onları savunuyorum. Ya boş ver hemşerim. Ben yurt dışına da gittim
Burada yaşıyorsun.
Geçimini nasıl yapıyorsun abi?
kardeşim.
Vallahi ben gün bulup gün yiyorum.
Onu soracağım abi. Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar ya.
Kim kıskanır kardeşim?
Evet evet doğru.
Adalet orada var. Bak yurt dışında da kaldım kardeşim.
Ya bak sizin buranın emeklisi emekli boşu asgari ücretli bile bak dur bir dakika dur.
Bak kardeşim. Evet.
Bir ay değil bir sene bak bir sene para biriktirsin. Kampüs var Konya'nın çıkışı. Orayı geçemez. Adam bir sene 100, 100 euro biriktirse 1200 euro yapar geliyor bizim burada iki ay peşa gibi yaşıyor ya.
Yurt dışında kaldım kardeşim.
Yani.
Adalet, hak, hukuk her şey orada var.
Adam biri
Ben orada çalıştım. Benim karnım güzel doydu. Benim ailemi kaybettim. Buraya dönmek zorunda kaldım. Ama buraya geldim. E şimdi burada ben askeri ücretle çalışıyorum. E orada da ben üç katı askeri ücret alıyordum.
Hayırlısı abi. Hayır. Sağ olasın. Hakkınızı helal edin.
Kolay gelsin.
Her şey adaletten yana olsun.
Kolay gelsin.
Hani iyi.
Yoksulluk var diyorlar ya.
Yo yo çok iyi. Çok güzel.
Ne alırız emekli maaşı?
40 milyon.
Maşallah. 12.500 alan, 14.500 alan, 10.000 dul yetim maaşı alan biraz sıkıntı çekeriz diyor.
Ne, ne çekecek ya? Herkeste para çok şuna bak. Para olmasa bura gelemez. Gördün mü? Para olmasa bir adam bura gelemez yani.
Demek ki para var.
Var tabii. Tabii.
Nereden getiriyor bunlar bu parayı ya?
Vallahi işte bir, bir şeyler yapıyorlar yani.
Bir yerden getiriyorlar diyor yani.
He. Hangi kanalsınız?
Biz Konya'nın kanalıyız, buradayız. Sen markete pazara rahat gidebiliyor musun mesela?
Ha. Gidiyoruz ne bileyim Allah'a şükür aldık bak. Peynir aldık 150 lira peynir aldık. Zeytin aldık 150 lira.
Geçen sene ne kadardı o peynir?
Geçen sene de 120 liraydı. Bu sene de 150 lira.
İyi diyor ne?
İyi şükür. Şükür.
Daha önce oy ver, daha önce oy verdik mi?
Şükredeceğim. Verdik. Ver.
Pişmanlık var mı?
Yo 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 pişmanlık yok.
Yarın seçim olsa yine basarım diyor.
Yine aynen devam. Yine yine devam.
Evet markete pazara çok rahat gidiyoruz.
Var diyorsun, sıkıntımız yok.
Evet e, ekonomiyle ilgili hiçbir problemimiz yok. Yani bizim insanlarımızda genelde bir e, açlık var. Göz açlığı var. O yüzden öyle.
Lüks yaşıyormuşuz abi.
Abi lüks yaşıyoruz tabii. Sen sokağa çıktığında arabadan geçebiliyor musun? Şu an insanları çevir mesela en az telefonu olan 20 bin lira. Yani en az.
Niye böyle? Bir- Niye böyleyken ağlıyorlar?
E aç gözlülük var, sonradan görme var. İşte böyle.
Daha önce oy verdik mi?
20 sene önce böyle miydi? Konya 30 kilo yorganın altında uyuyordu.
Şimdi
Şimdi pikenin altında uyuyor.
o kadar iyiyiz diyor.
İyiyiz tabii canım.
Daha önce oy verdik mi?
Verdik.
Pişmanlık.
E, Pişmanım.
Yarın seçim var.
Kardeş bunların hiçbiri benim gerçek görüşümü yansıtmamakta ya.
Biliyorum abi ironi yaptım da güzel. Bu da bir yani bu da bir görüş. Yok bu da bir görüş ya.
Çok kötü birader, çok kötü. Üçüncü dünya ülkesiyiz yani.
Niye abi? E Avrupa bizi kıskanıyor diyorlar.
Avrupa seni niye kıskansın da?
Mesela biz- şöyle bizi niye kıskanır ki?
Şimdi biz Konya'da biz Konya'da yaşarken e, sanıyoruz ki dünyanın en iyi yeri Konya.
Abi telefon var ya o yüzden.
Bunu büyük çapta düşündüğünde dünyanın en iyi e, ülkesinin de Türkiye olduğunu sen düşünüyorsun. Türkiye dünyanın yüzde birine tekabül ediyor. Yani diğer ülkelerden baktığında se- Türkiye'yi çok sallayan yok. Yani bu normal bir ülkeyiz. Aslında bizim dünya liderliğine değil de E, normal yani kendi düşüncemizi düşünsek yeter yani. Yani hiçbir şey için e, kahramanlığa gerek yok.
Dayıcım tatlı yiyorsun. Nasıl ekonomi?
Hiç konuşmuyorum be.
Niye be?
Ağzım tatlı da ondan.
İşte nasıl ekonomide o tatlandırıyor mu ağzı? Önemli olan o.
Vallahi hiç konuşmuyorum. Ben şimdi derine inerim çıkamam.
O da indi derini.
Ben inmem. Daha öncelerde yaşadım.
Ben sana güzel bir soru sorayım.
Ben tahmin ediyorum. Evet.
Çarşıdasın şu an.
Evet.
İstediğini alabiliyor musun? Yandaki yenge galiba.
Yok alamıyorum evet.
İstediğinizi alabildiniz mi? Markete, pazara rahat gidebiliyor musunuz?
Yok gidemiyoruz.
Asgari ücretle mi çalışırız?
Asgari ücretle çalışıyoruz.
Yeter mi yani asgari ücret?
Yetmiyor.
Niye abi mesela? Evimiz kira mıdır?
Evimiz kira tabii. 15 bin lira kira veriyoruz.
Ne alırız, ne yeriz, ne içeriz? Kış, doğalgaz.
İşte e, sağ olsun destekçilerimiz var. O şekilde devam edip gidiyoruz.
Yoksa?
Zor.
Peki sana güzel bir soru. Daha önce oy verdik mi?
Verdik vermez olaydık.
Pişmanlık var mı?
Var tabii.
Şu mesele.
Sen emekli misin?
Şu emekliyim tabii.
Nasıl emekli durumu ya?
Ha? Ulan oğlum ben 77 yaşındayım. Bir ameleden daha iyi çalışıyorum.
Maşallah.
Düşünebiliyor musun? Ben tedaviye gidiyorum, çalışıyorum, çalışıyorum, çalışmak. Çalışmak, çalışmak, çalışmak. Bu millet hileli, hurdalı efendim.
Fırsatçı mı?
Fırsatçı tabii. Ha. Ahlaksız. Efendim çalışmıyor.
Peki dayıcım sana bir soru sorabilir miyim?
Ha. Ha.
70 yaşındasın sen.
Evet.
Daha önce böyle bir durum yaşadın mı? Millet bu durumda mıydı? Huzursuzluk, saygısızlık.
Bu daha 80'den önceki durumu göstermesin Allah.
Tamam.
Sen yaşın kaç?
Ben 30 yaşındayım.
Ben 68 kuşağından.
Maşallah.
Tamam mı? He. Günde 30-40 tane 50 tane genç ölüyordu bu memlekette.
O zamanın durumlarıyla evet.
Ha tamam mı? Ha. Düdük çaldı her şey durdu.
Yoksulluk falan yok dayı. İş çok. İş arar, ya, eleman arıyor, geliyor gidiyor, çalışmıyor abi.
Öyle mi? Peki.
30-35 lira aylık veriyoruz, gelmiyorlar.
Sana bir şey soracağım gitmeden.
Sor.
Konyalı mıyız?
Ben Konyalıyım.
Konyalı ile Konya ile ilgili düşüncen nedir?
Konya, Konyalı dayı, Konya dayı.
Konya, Konyalı'yla öyle mi diyorsun?
İyi.
Mesela niye gelsin buraya turist?
Ne? Turist ha? Gezmeye gelir, Mevlana'ya gelir, şeye gelir. İşte ne olacak?
Sen en son ne zaman tatile gittin?
Ne? Ben her sene giderim dayı.
Öyle mi?
De.
Paramız var diyorsun yani.
Abi çalıştığın para çok.
Bunlar çalışmıyor mu dayıcım?
Onlar fazla para isterlerdi onlar. Oturmak, oturarak çalışıp para kazanmak istiyorlar da ondan.
Lükse mi alıştılar?
Lüks alıştılar da ondan.
Anladım. Sağ olasın dayıcım benim.
Ben çalışıyorum bak 55 yaşındayım.
Emekli miyiz?
Emekli değilim ben çalışıyorum. Ama çalıştığında her tarafta iyi parayı verirler. İyi çalışsan iyi para verirler dayı.
Vallahi bizim için emekliyiz işte idare ediyoruz ya.
Bu emeklinin durumu nasıl ya?
Vallahi biz iyi maaşımız iyi ya.
Ne alırız?
20.
Maşallah. On, 12.500, 14.000 alan evim kira diyen var, yoksuluz diyen var.
İki kişiyiz yani. Ama onlar da ne ödedi prim?
Niye? Ha ne ödediler prim?
He? Ha? Prim mi? Ben 8 bin gün iş, iş günü ödedim. O 3600 gün ödedi.
Olur mu? Olmaz. Gep genç emekli oldu.
Ne aldık? Ne aldık?
Kıyma aldım 6 kilo.
Alabildik mi? Fiyat iyi mi yani mesela?
İyi. 4000 lira. 400 lira.
Ne? Kıymanın kilosu 400 lira mı?
Göğüs kıyması. Dananın göğüsü var ya kaburga.
He, oradan aldın.
Ondan aldım.
Teyzeyle beraber
İki kişiyiz. Ama misafir var şimdi. Fazla aldım yani.
İyi.
Etli ekmeği falan iyi olur o. Yumuşak olur o.
Daha önce oy verdik mi?
Ben Tayyip'ten başkasına oy vermedim.
Pişmanlık.
Hiç pişman değilim.
Yarın seçim olsa
Ya geleceğimiz iyi. Bizi bırak gari.